Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Rum Bakan açıkladı. Türk SİHA'larını yok edeceğiz. Değerli izleyenler, Kıbrıs Rum Yönetimi Savunma Bakanı Haralambos Petridis, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale Hava Üssü'ne iki yıl önce yerleşen Türk silahlı insansız hava araçları ve İHA'larına çözüm aradıklarını belirterek, gelişmeleri izliyoruz, karşı önlemler almaya çalışıyoruz dedi. Habere göre Rum Bakan, savunma bütçelerini kırk altı milyon avro artırdıklarını da kaydetti. Yunan Katimerini gazetesine konuşan Haralambos, Türk SİHA'larının varlığını yakından takip ettiklerini ve savunma kabiliyetlerini artırmaya çalıştıklarını söyledi. Rum Bakan, silahlanma programımız devam ediyor. Bakanlar Kurulu kırk altı milyon avroluk ek savunma bütçe talebimizi onayladı. Yeşil Hat'ın elektronik sistemlerle denetlenmesi konusunda da ilerleme kaydettik. Sistemi kuracak şirketle anlaştık. Yakında Türk SİHA'larını yok edecek teknolojiye sahip olacağız dedi. A B D'nin Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosunu tamamen kaldırması gerektiğini de ifade eden Haralambos, Fransa ile askeri işbirliklerinin ileri seviyeye ulaştığını söyledi.